Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuz istek bir videoydu. E, bunun uygulamasını yaptık. Şimdi çizimini sizlere anlatacağım. E, öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Videomuzun konusu start'a basınca ilk önce on saniye zil çalacak. on saniye sonra zil duracak, motorumuz çalışacak. Bunu güvenlik için büyük ihtimal kullanmak istediler. O yüzden bizden bir istek video e, talebinde bulundular. Biz de bunu sizlere çizerek ve uygulaması yaparak aktaracağız. Bu çizim videosu, uygulama videosunu izlemek istiyorsanız e, videonun açıklama kısmında linki mevcuttur. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Fazımızı çizelim. Kumanda sigortamız fazdan kumanda sigortasına geliyoruz. Kumanda sigortasından çıkarak devremize durdurmak için stop butonu olacaktır. Stop butonu. Stop butonundan çıkarak devremizi çalıştırmak için start butonu ihtiyaç vardır. Start butonu. Devremizin önce siren çalacağından dolayı bir mühürleme yapmamız gerekiyor. O yüzden araya bir tane röle kullanacağız. Yani start'a bastığımızda öncelikle rölemiz devreye girecek. Buna R bir diyelim. A bir ucu, şöyle nötrünü çizelim. A iki ucu nötr. Start'a bastığımızda rölemiz çekecektir ama elimizi start'tan kaldırdığımız zaman devremiz duracaktır. O yüzden mühürleme yapmamız gerekiyor. Mühürleme nasıl yapıyorduk? Mühürleme yapacağımız rölenin ya da kontaktörün açık kontağını kullanıyoruz. Stop ile start'ın arasından kablomuzu alıyoruz. Mühürleme yapacağımız rölenin açık kontağına giriyoruz. Açık kontağından çıkarak stopumuzun çıkışına ya da rölemizin A bir ucuna bağlayarak mühürleme devremizi yapıyoruz. R bir röle. Buna da röle diyelim. Şimdi bizim zaman sayımı ile ilgili bir devre olduğundan dolayı start'a bastığımızda zaman rölenin devreye girmesi gerekiyor. Yani start'a bastık, elektrik akımı buraya geldiği zaman buradan zaman rölesini devreye sokuyoruz. Buna Z R bir diyelim. A bir ucu, A iki ucu on saniye istemişlerdi. Bunu on saniye ayarlıyoruz. Start'a bastık, rölemiz çekti. Mühürlemesini yaptı. Start'tan butonu elimizi çektiğimiz zaman kendi kontağı üzerinden devremizi tamamladı. Aynı zamanda zaman rölesine de enerji gelerek enerjilenmeye ve saymaya başladı. Şimdi yine startımızın çıkışından bir tane uç alıyoruz. Bizim önce sirenimiz çalacaktı. O yüzden zaman rölemizi kapalı kontağa, buna Z R bir diyelim. Zaman rölemizi kapalı kontağına çıkarak sirenimize faz veriyoruz. Şöyle sirenin nötrünü de buradan verelim.
Bu sirenimiz. on saniye sonra önce enerji verdik. Kapalı kontağından on saniye boyunca elektrik akımı geçti. Elektrik akımı geçince sirenimiz çalışmaya başladı. on saniye sonra buradaki kontağı açarak bizim motoru devreye sokması lazım. O yüzden de buradan ucumuzu alarak zaten zaman rölelerinde e, komlar ortaktır. Açık ve kapalı uçlardan çıkış alabilirsiniz. Buradan açık kontağından Z R bir açık kontağından motorumuzun kontaktörünü çalıştırıyoruz. A bir ucu, A iki ucu. Burada M diyelim kontaktör. Sigortamızı kaldırdık. Elektrik akımı stop butonunun girişine geldi. Eğer stop butona basıldıysa kapalı kontak olduğundan elektrik akımı startın girişini iletecektir. Start butonuna bastığımızda buradaki ucu kısa devre edeceğinden dolayı rölemiz çekecektir. Rölemiz çekince buradaki kontağını kapatarak elimizi butona kaldırdığımızda kendi kontağı üzerinden elektrik akımına geçişine izin verecektir. Ve böyle devremiz şu anda sıkıntısız çalışıyor. Start'a bastığımızda aynı zamanda zaman rölesi devreye girecektir. on saniye ayarlı. on saniye ayarlı olduğu için önce kendi kapalı kontağı üzerinden siren çalışacaktır. on saniye dolduktan sonra buradaki kontağı açacak, sirenimizi tutacak. Buradaki kontağını kapatarak zaman rölesinin rölenin, yani zaman rölesi kontaktör devreye girmesini sağlayacak. Ta ki stop butonuna basana kadar. Öncelikle sizlere projeden bahsedeyim. Zaten kumanda sigortamıza kadar kablomuzu yani fazımızı getiriyoruz. Kumanda sigortasına çıkarak stop butonumuza, stop butonumuzdan çıkarak start butonuna, start butonundan çıkarak R bir rölesine geliyoruz. R bir rölesi burada niye kullanıyoruz? Sırf mühürleme yapsın diye. Çünkü devremiz start elimizden çektikten sonra devremiz duracaktır. Devremiz durmasın diye mühürlemesi R bir üzerinden tamamlayacak. O yüzden R bir rölesinin sadece görevi e, mühürleme yapmaktır. Start'a bastığımız zaman rölesi devreye girecek. Kapalı kontağını kullanıyoruz e, siren için. E, burada on saniye saatten sonra kontağını açarak sireni durduracak. Aşağıda ise açık kontağı var. on saniye sonra kontağını kapatarak motor kontaktörünü devreden çıkartacak. Şimdi bunun uygulamasını yapalım. Kumanda sigortasından stop butonuna giriş yapalım. Kumanda sigortadan fazını çıkartıyoruz. Stop butonumuzun girişine giriyoruz. Stop butonundan çıkarak bizim start butonumuz burası. Start'ın girişine giriyoruz. Start butonundan çıkarak Rölemizin A bir ucuna giriş yapacağız. Start butonundan çıktığımız ucumuzu rölemizin A bir ucuna bağlıyoruz. Şimdi sırada ne kaldı? Bizim mühürleme yapmamız gerekiyor. Mühürleme nasıl yapıyorduk? Stop ile start arasından bir uç alarak, yani stop ile start arasından ister buradan alabiliriz, ister startın girişinden alabiliriz. Biz startın girişinden bir tane uç alıyoruz. Rölemizin N O yani C O M ve N O ucuna bağlantısını yapacağız. Rölemizin orta kısmı C O M, üst kısım N O, alttaki kısımlar N C. Yani C O M, N O ve N C olarak kullanabiliyorsunuz. C O M, N O ve N C olarak kullanabiliyoruz. Biz şimdi startımızın girişinden gelen kablomuzun bir ucunu C O M ucuna giriyoruz. C O M ucuna giriş yaptık. N E ucundan, yani N O açık kontak ucundan çıkıyoruz. Mühürleme açık kontak ile yapılır. Startımızın çıkış ucuna bağlıyoruz. N O ucundan aldığımız kablomuzu startın çıkış ucuna bağlıyoruz. Şu anda mühürleme devremiz bitti. Şimdi zaman rölesini bağlayacağız. Çünkü start'a geçtiği gibi zaman rölesi de enerjilenmesi gerekli. Start butonunun çıkışından bir tane daha kablo alıyoruz. Devremizde A bir ucuna, yani zaman rölesinin A bir ucuna girecek. Ayrıca de ortak olan bir nolu uca, e, besleme gireceğiz. Yani biz şuradan kablomuzu zaman rölesinin A bir ucuna bağlıyoruz. Bir tane daha kablo A bir ucuna bağlayacağız. A bir ucuna almam nedeni, e, buradaki yoğunluk oluyor. Mesela seri olarak bağlantı olarak düşünün. İlk bağlantıyı neredeyse oradan alabilirsiniz. Mesela şuradan, e, N O kontağa geliyor. Buradan da bu tarafa alabilirsiniz. Çünkü aynı kablo. A bir ucunu bağladık iki tane kablomuzu. A birden ise bir nolu ortak olan ucumuza kablomuzu bağlıyorum.
Elimde siren olmadığından dolayı şu soldaki lambamı siren yapacağım. Sağdaki lambamı motorun çalışmasını için, yani motor yerine lamba bağlayacağım. Soldaki sirenimizdi, sağdaki motorumuzdu. Bizim zaman rölesinin kapalı kontağı sireni, açık kontağı ise motoru çalıştıracaktı. Daha önce bağlantısı yapmış olduğum şu siyah kablo lambanın fazı zaman rölesinin üç nolu ucu kapalı kontak, zaman rölesinin üç nolu ucuna bağlantımı yapıyorum. Kapalı kontaktan sirenimizi çalıştırdık. iki nolu açık kontaktan ise ucumuzu alarak kontaktörümüzün A bir ucuna bağlıyorum. iki nolu açık ucundan aldığım ucu kontaktörün A bir ucuna bağlantısını yapıyorum. Sistemimizin şimdi çalışması için nötre gerek vardır. Kontaktörümüzün A ikisine, zaman rölemizin A ikisine, rölemizin A ikisine, şu altta görmüş olduğum mavi kısımlar benim nötrlerim. Buraya nötr bağlantısı yapacağız. Lambaların, yani bunu siren olarak kullanıyorduk, bunu motor olarak kullanıyorduk. Bunların nötrleri zaten daha önceden bağlıydı. Nötr bağlantılarını birbirlerine seri olarak bağlayacağım. Kontaktörümü aldım. Kontaktörümden zaman rölesine iki tane bağlıyorum. Zaman rölesinden röleye geliyorum. Röleye de şimdi bir tane bağlayacağım. Röleye de bağladım. Röleden çıkarak nötr klemensimize bağlantısını yapıyorum. Kumanda devremiz bu şekilde. Şimdi motor yerine lamba bağlayacağımdan dolayı L bir ucuna faz vermem gerekiyor. Normalde kumanda sigortası ile güç sigortası ayrı olur ama ben deneme yapacağımdan dolayı kumanda sigortasına L bir ucuna faz bağlayacağım. Kumanda sigortasına bir tane daha uç alıyorum. Fazımızı kontaktörümüzün L bir ucuna bağlıyorum.
T bir ucuna ise lambamızın faz ucu siyah uçtu. Onu bağlıyorum. Lambada faz nötr çok önemli değildir. Sadece duyun iç kısmını faz yaparsanız, dışını nötr yaparsanız iş güvenliği açısından daha uyumlu olur. Şimdi devremizi deneyelim. Kumanda sigortamı kaldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Zaman ayarımı yaptım. M C B yedi zaman arası kullanıyorsunuz. Zaman ayarını yakın zamanda videomu çekeceğim. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Start butonuna basıyorum. Önce sirenim çalıyor on saniye. Zaman rölemiz on saniye ayarlı. on saniye sonra motorumuz çalışacak. Evet, on saniye sonra sirenimiz susuyor. Motorumuz çalışıyor. Ta ki ne zamana kadar? Stop butonuna basana kadar. Tekrar hiçbir enerji kapatmadım. Start'a bastık. Sirenim ötüyor. Şu an sirende ses çıkartıyor. Siren olmadığı için lamba kullandım. on saniye sayıyor zaman rölemiz. on saniye sonra kontaktı çekerek sağ taraftaki lambamızı motor yapmıştık. Motorumuzu çalıştırıyor. Dilimin döndüğünce sizlere videolarımı paylaşıyorum. Bu da bir istek videoydu. Sizlere destek oluyorum. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Sizlerin de istediğiniz videolar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. En kısa sürede sizlere cevap vereceğimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.